Evet. Samsung A on iki. Bu cihazımıza yeni ekran takacağız. Ekranını dene ben hazırladım, söktüm. Altlarını temizledim, çıtalarını falan. Şimdi yıldız kare sıfır yıldız kare yapıp ekranını deneyeceğiz. Torç açtık. Bakalım ekranı basıyor mu? Ekranı gayet iyi basıyor. Hiçbir problem yok. Evet, gayet iyi. Yine böyle ince bir kontrol edelim. Evet, gayet iyi. Şimdi ekranımızı sadece yapıştıracağız. Ekranımızın kasasının kenarlarını, çıtalarını falan çok güzel bir şekilde temizledik böyle. Hiçbir kalıntı bırakmadık ki ekranı taktığımız zaman kırılmasın. Şimdi yeni ekranımızı buraya monte edeceğiz. Şimdi yapıştırıcımızı ekran çıtamızın kenarına süreceğiz. Fazla sürmeden sadece çıtaların kenarlarına ufak dönüyoruz. İnce bir şekilde. Evet. Bu şekilde ince bir şekilde döndük. Şuradan çekelim. Evet, çıtamıza yapıştırıcımızı sürdük.
Ekran altında fazla kaçırdığımız varsa onları alıyoruz. Çünkü zamanla burada sertleşiyor, tortu yapıyor, ekrana zarar verir ileride. Düştüğü zaman çabuk kırılmasını sağlar. Sadece çıtalara sürüyoruz. Şimdi ekranımızı yerine oturtacağız. Tam oturdu. Şimdi belli bir süre donması için ekranımızı mandallıyoruz. En sonunda toparlamasını yapacağız, arkasını falan. Burada bir süre bekleyecek mandalda. Şarj soketi kapağını kapatıp vidalıyoruz. Kamera altında çalışmak biraz zor oluyor. Kusurumuz varsa affola. Üst kapağımızı da takalım. Her şeyimiz takılı.
Şimdi arka kapağımızı yerleştireceğiz. <clears throat> En son sim yuvamızı taktık. Cihazımız hazır. Çalıştıralım bakalım. Cihazımız çalışıyor mu? Evet, cihazımız açıldı. Tekrar bir denemesini yapalım. Yıldız kare sıfır, yıldız kare. Yıldız kare sıfır. Açıldı. Evet, çalışıyorum ha. Bu kadar. Müşterimize hayırlı olsun.